Merhaba arkadaşlar, seviye 85 ile karşınızdayız. Bir cümlemiz var. İnanç aklın devamıdır. İnsan 3 alandan oluşur. Kafa, kalp ve beden. Sevgili arkadaşlar, kalp size destek verirse, yani isterse ders çalışmayı, işte o zaman başarırsınız. İnanç da kalpten gelir. Kalple akıl birleşince arkadaşlar, bir de bedenle de desteklenirse mükemmel hale gelirsiniz. Bir sorumuz daha var. 2A4 B8'e bölünmüş 9 arkadaşlar, kalan 2. Böyle bir soruda yapacağınız işlem belli. A artı B'yi soruyor. Hemen bölme kuralımızı hatırlayalım. Arkadaşlar 9 çarpı B8 artı 2 diyoruz sevgili arkadaşlar. 2A4 eşittir 9 ile çarpacağım 10B artı 8'i ve 9 ile çarptığımda 90B artı 72 artı 2 arkadaşlar. 204 eşittir arkadaşlar 204 burada var, artı 10'a var. Bakın bunu parçaladığımızda 210'a 4. 204 artı 10'a eşittir 90B artı 74. 74'ü buraya attım arkadaşlar. Ne kaldı? 130. 130 artı 10'a eşittir 90B. Her iki tarafı 13'e bölelim, 10'a bölelim arkadaşlar. 130'u 13'e böldüğüm, 10'a böldüğümde 13. 10A'yı 10'a böldüğümde A, 90B'yi arkadaşlar 10'a böldüğümde 9B yapar. Şimdi B ve A'ya öyle sayılar vereceğiz ki eşitlik sağlansın. B'ye 2 verirsem 9 kere 2 18, 13, 5 daha 18 yapar arkadaşlar. Dolayısıyla A 5, B 2 yapar. Bu da A artı B'yi soruyordu. 5, 2 daha 7 olur arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. 10A artı B arkadaşlar. Yani AB'yi A artı B'ye bölmüş. Bölüm 6 kalan 8 çıkmış. A çarpı B çarpımı kaçtır diyor. Bakın A çarpı B. Bunun çarpımını soruyor. Evet, böyle bir işlemde sevgili arkadaşlar bölme kuralımız bu. A'yı B'ye böleriz C, kalan K, A eşittir BC çarpı K. Bu da aynı mantıkla. 10A artı B, 6 tane A, 6 tane B artı 8'e eşit oluyor arkadaşlar. Yani bakın 10A artı B, 6A, 6B ve 8 arkadaşlar. 6A'yı buraya attım, 4A kalır. B'yi öbür tarafa attım, 5B artı 8. Şimdi A ve B'ye öyle sayılar vereceğiz ki birbirine eşit olsun sevgili arkadaşlar. Biz A'ya 7 verirsek, B'ye de 4 verirsek 4 kere 7 28 yapar. Bakın 5 kere 4 20, 8 daha 28 yapar. Dolayısıyla A 7, B 4 oldu. Bunun çarpımını istiyor. 4 defa 7 28 olur. Yine bir bölme işlemimiz var. Bakın kaç basamaklı? 5 basamaklı bir sayıyı 2 basamaklı bir sayıya bölmüşüz. Ve kalan C olmuş. Bölme işlemine göre bölüm nedir diyor arkadaşlar. Böyle bir sorumuz da yine aynı kuralla bölelim. Bakın A'nın içerisinde AB yok.
Ne yapmışız? AB'nin içerisinde AB bir kere. Bir kere AB, AB çıkarttık arkadaşlar. 0 kaldı. Bu 0 doğrudan bir ifade etmediği için aynen buraya indirirseniz buraya da bir 0 atmak zorundasınız. Şimdi A'yı indirdiniz. Yok. A'nın içerisinde AB yok. B'yi de indirirseniz bir 0 daha atarsınız. AB'de AB bir kere arkadaşlar çıkardığınızda 0 yapar. Demek ki bölüm yani C 1001 olur arkadaşlar. Böyle bir sorumuz var. Yine X, Y, Z bölmüş X, Y'ye kalan A olmuş. Bölümünü soruyor sevgili arkadaşlar. Böyle bir soruda da aynı kuralı yaparız. X, Y, Z eşittir sevgili arkadaşlar. X, Y'de kaç tane X, Y var? Bir defa. Bir kere X, Y, X, Y çıkarttım 0. Z'yi indirdim içerisinde yoksa buraya bir 0 daha atarız. O zaman 10 yapar arkadaşlar. Bölüm 10, cevabımız da 10 olur. Şimdi test 85'i çözüyoruz. Ders 85'i bitirmiş olduk arkadaşlar.